Hamileler. Siz ne biçim kızsınız ha? Ne biçim kızsınız? Bir kere buraya gelirken eliniz dolu gelin ya. Hep boş geliyorsunuz. Gerçekten bak. Mesela sen bir poğaça yap getir. Efendime söyleyeyim karar versen böyle ekmek arası kaşar getir. Yiyelim böyle hep beraber kayıntı yapalım. Ama nerede? Siz bunları beceremiyorsunuz ki. Beceriksizler sizi. Bir şey söyleyeyim mi size? Siz böyle giderse var ya kesin evde kalırsınız. Özellikle de sen.
Ben. Ne diyor aşkım bu ya?
Ya sen bu yetersize bakma. Seni alan almış.
Hem en azından ben bakımlı sayılırım çünkü annem kuaför.
Annem benim kuaför bakımlıyım. Ha, kuaför kızıyım, bakımlı olacağım diye bir kaydı yok ki. Misal baban pilot olsa uçak mı kullanacaksın? <laughs> Ay be! Etkinliğe bak, açtım ben kendimi açtım. Neler yapıyorum ben ya? Ha! Size bir şey söyleyeyim mi? Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Siz zaten başka bir yol bilmiyorsunuz. Hep bu yoldan devam edin.
Of sus! Ay açlık başına burada.
Ya biraz daha devam ederse ben vuracağım onu. Hah Mert. Neredesin oğlum? Gel, merak ettik.
Neredesin ya? Merak ettik ya Şeli.
Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Benim midem kıyıldı da bir markete uğradım.
E, aşkım, biz kızlarla konuşacak şeylerimiz var da siz önden gitseniz biz sonra gelsek.
Ha. Eski usul diyorsunuz yani. Erkekler önden, hanımlar arkadan. İyi, hadi beyler biz gidelim. Fazla uzatmayın ha.
Şş, fazla uzatmayın ha.
Düşünme, yürü. Ne oldu?